Hepinize merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bugün çekiyorum. Evet, Pet Simulator X videosu şimdi yayınlanıyor. Ben heyecanlıyım. Çünkü hiç böyle bir şey yapmadım. İlk defa Pet Simulator X videosu çekeceğim. Siz de kanalıma abone olarak ikinci bölümü bekleyebilirsiniz. Bir dakika. Bakalım arkadaşlar, bugünkü amaç trade. Evet. Trade yapacağım. Belki yarın yumurta açarız. Ama çünkü para biriktirmek falan lazım. Yeni videolar atmaya çalışıyorum. Biraz zor. Arkadaşlar hesabımı göstermeden böyle. Kanalıma abone olun diyecektim ama böyle. Arkadaşlar ben de 3, 9, 4 daha 13 tane boşta kalan şey var. 16 tane 40 trilyonluk petim var. Çekilişte 3 tane, yani 1000 abone olursam 3 kişiye kanalıma abone olan ve arkadaşlık atan bana 3 kişi şey vereceğim. O petlerden 3 tane 40 trilyonluk. Hızlı hızlı olalım. Burası benim şeyim de böyle bankam. 33 milyar elmas var. Azıcık fakirim. Bugün 40 trilyonlukları şey yapacağım. Trade diyeceğim. Bakalım neler verecekler. Acaba vermeyecekler mi? Hayır. Ha. Evet. Bende de 223 milyar var. Yani çok param yok şu an. Şey yaptım. Ben o kadar da şey değilim. Size vereceğim çünkü. Arkadaşlar yani şöyle iki tane pet var. Ben bunları trade'lemek istedim. Ben trade'imize gidelim. Ama gidemedik. Bir şey oldu. Aa, gidiyoruz. Arkadaşlar burada da siz benden zenginseniz bana yardımcı olabilirsiniz. Çünkü ben oynuyorum oynuyorum. Hiçbir şey kazanamıyorum.
Merhaba millet. Trade gelecek mi acaba? Geliyor. Aha. Tekrar. Bir trade geldi. Adam mı oldu? Hemen L diyor. Aa, tam da önümdeki adam çıktı bana trade. Ay. Bunları karşıda şunu şunu verir. Ama o kabul etmedi.
Eskiden daha güzeldi. Herkes bir pet alır. Bir pet, iki, üç pet verir. Bir tane yüksek. Bunlar o zamanlar da exclusive petler kimsede falan yoktu. Çok zor değil. Çünkü herkes olan bir şey değildi. Herkes fakir gibiydi. Ha, şimdi yeniler geldi. Herkes de exclusive. İnsanlar pet koymuyor abi. Eskiden böyle 40 birlik falan petlerle trade yapardım. Ben de 40 birlik bir pet vardı. Şimdi bakıyorum 13 tane 40 trilyonluk pet boştan. İnsanlar zaman geçtikçe kendisi de zengin oluyor ama bazıları yani etrafındaki bazı insanlar senden daha zengin. Baksana oğlum, adam benimle aynı şey. Buna bir şey diyemem. İnsanlar şu kadar exclusive, şu kadar exclusive. Yani millet çökmüş abi, anlıyor musun ya? İnsanlık gitmiş. Bunda da 3 tane varmış. Bayağı eskileri hatırlıyorum. Bizde şöyle vardı. Ben de oyunun en başlarında böyle 13K'lık hemen petler olmuştu. Bir zengin adam vermişti bana. Şimdi de o adam sayesinde o kadar güçlendim ben. O adam şu an benden daha zengindir. İsmini falan hiç hatırlamıyorum. Aradan 8-9 ay geçti. Şimdi hatırlasın. Böyle en başlarında oyunun ilk çıktığı zamanlar bir tane pet vardı. Üç kafalı bir petti. Dark Meadow falan yoktu o zaman. Şey diyordu, 100K falan diyordu herhalde ya. Altın hali 50K, 100K bir de şey hali Rainbow.
Yusuf Baba Pro. Yusuf Baba Pro. Ondan da 500 kalmadı. Adam da %00.05'lik çıkan şey var. Bize gelince adam da kendini zengin sanıyor. 50 sonra satıyor. 6 tane ülke buna verilmiş. Saat. Adamlar bunun bir önceki huge'unu 50 bin tane tutuyordu. Ben içimden haykıra haykıra söylüyorum ya. Adama 50 tane huge verdi ama adam hala kabul etmiyor. Bak. Şu pet için 50 tane huge verdi bir tane adam. Şunun için. Abi adam kabul etmiyor. Zengin de değil, böyle 6 tane falan huge var. Bu adamlar <laughs> fakir yüzü geliyor. Hocam yemin ediyorum. Take me, take me. Herkes tek me diyor ama. Hayır yok bu. Adam sanki 80 milyon katılmış. Bu petler ne lan? Buraya nasıl yapalım? Hadi dilenci. Olabilir. Ama olabilir yani, olmadı. Herkes abi tuttuğum altın olsun diyor. Herkes trade yapıyor oğlum, bu ne? Hiç diyen yok ki biz ne böyle yapıyoruz. Ben git kasalım. Yeni petlerini yaptım ama. Bir de diyor şu kadar elmasım var. Ha, ha, ha. Ne yapayım? Allah rızası için söyle, ben elmasını ne yapayım ya? O petlerle beni mi yenmeye çalışıyorsun falan diyor. Çıkarıyorum gerçek petlerimi. He he, sen kesin bu kadar zenginsindir, abimden almışsın. Bu ne oğlum? Ali basarım oğlum, bu ne? Aha ben. Bu ne ya? 30 milyara şunu satayım. Bunu alan ne var oğlum ya? Benim bankamda zaten 34 milyar var. 4 milyara ne yapayım? 34 kalıyor. Yani 4 kalıyor.
Hanım en son İngilizce defterine kumak kumak yazmıştım. O da şuradaki bir kapıyı açmaya yarıyordu. Lan o gideri 8 ay 9 ay oldu. Hala defterimde kumak yazıyor. Buraya Roblox. Roblox. Ben bir şey yaptım yanlışlıkla. <laughs> Bir şey mi aldım? Doğrula dedi. Bedava kalıcı ismi sizin. Peki ben bunu ne yapayım? Abi bir adamla bir tane petin altın hali var. Bende Dark Matter hali var. Altın haline milyarlar veriyorlar. Dark Matter haline bir tane bile milyar olmaz yok. Ama neden yok? Ya bir soru, niye yok? Adamlar pazarda elma satarmış gibisini büyük satıyor oğlum ya. Neyse arkadaşlar, videomuz da burada bitsin. Çok sinirlerim bozuldu. Allah'a emanet olun. Bu videoda öyle diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Trade videosunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada yorumlara istediğiniz oyunu yazın. Oynarız.